Belediyelerin çim biçme makinaları yaban hayatının en önemli tozlayıcısı kelebekleri yok etmektedir. İstanbul'un bir zamanlar en sık rastlanan yerel kelebeklerinden Papilio machaon, Papilio glaucus, Liptia celtis, Nymphalis antiopa, Melanargia galatea, Inachis io, Polyommatus bellargus, Favonius quercus gibi kelebekler neredeyse tamamen yok edilmişlerdir. Çünkü bu kelebeklerin nektar içtiği Erodium malacoides, Lotus corniculatus, Lunaria annua, Potentilla reptans, Borage officinalis gibi ekosistemin en yararlı bitkileri yaban hayatına savaş açan belediyenin çim biçme makineleri tarafından biçilmiştir. Havayı benzin kokusu ve karbon monoksit ile kirleten çim biçme makineleri, tepelere kadar kaçan bütün tozlayıcıların nektar ve konukçu bitkileri kır çiçeklerini acımasızca yok etmektedir.